PowerPoint, sunum yapılabilen gösteri oluşturmanızı sağlayan bir yazılımdır. Bir rapor veya teklifin duyurusunu yapmak için PowerPoint kullanılması sunu olarak adlandırılır. PowerPoint'i kullanarak renkli metinlerle fotoğrafları, çizimleri, tabloları, grafikleri ve filmleri etkili bir şekilde birleştiren ekranlar oluşturabilir ve birinden diğerine aynı slide gösterisinde olduğu gibi geçiş yapabilirsiniz. Animasyon özelliğini kullanarak ekrandaki metin ve çizimlere animasyonlar ekleyebileceğiniz gibi ses efektleri ve anlatım da ekleyebilirsiniz. Üstelik slaytların yazılı çıktısını alabilir ve sunuyu yaparken bunları dağıtabilirsiniz. PPTX uzantılı dosyalar PowerPoint ile hazırlanmış düzenlenebilir sunu dosyalarıdır. PowerPoint programında her bir ekrana slide adı verilir.